Şimdi Yusuf Arda'yla sosis yakalama oynayacağız. Hazır mısın? Atıyorum.
Evet.
Attım sosisi. Yakaladı. Sanki biraz yakına attım. Çok uzağa atamadım. Değil mi? Sanki biraz yakına attım. Çok uzağa atamadım.
Şimdi sen yakala.
Hayır, ben yakalayamam. Ver bir daha, bir daha atacağım.
Tamam mı?
Efendim.
Bak oraya, şuraya aç.
Şimdi daha uzağa atmaya çalışacağım. Tamam mı?
Şuraya.
Tamam. 1, 2, 3. Evet, bu sefer uzağa attım. Ve yine yakaladın. O tarafa geliyorum.
Yılan elinde.
Hazır mısın?
Elinde yılan var.
Tekrar atıyorum. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3.
2,
Çok başarılı. O tarafa mı geleyim, sen buraya geleceksin? O tarafa mı geleyim? İyi yaşa aşkım. Ah, senin yüzüşüne kurban anne ya. Küçük su balığım benim. Hadi çabuk ol. Yapma ağzını öyle ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar görüyor musun ağzını ne yapıyor? Su makinesiymiş. Bak bak bak. Süs havuzlarında ağzından balıklar su fışkırtır ya, aynı onlar gibi yapıyor. Hadi ver, hadi hadi hadi.
Şu çapraz.
Tamam, şimdi çaprazı atmamı istiyor Yusuf Arda. Çünkü büyük gelecekmiş. Atıyorum.
At. Bu ne?
Attım. Aferin oğluma. Nasıl yüzdüğünü görüyor musunuz arkadaşlar benim yakışıklı oğlumun? Benim yakışıklı oğlumun nasıl yüzdüğünü görüyor musunuz ya? Aferin benim oğluma. Hadi biz devam ederiz. Sen arkadaşlar hoşça kalın.